Herkese yeniden merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda 1 Şubat'ta yayınlanan, şu an ekranımda da gördüğünüz avukatların kısaca CMK dediği Ceza Muhakemesi Kanunu gereğince görevlendirilen müdafi ve vekillere yapılacak ödemelere ilişkin 2025 yılı tarifesinden bahsedeceğim. Birlikte inceleyeceğiz bunu. Neden böyle bir içerik oluşturmak istedim? Aslında çok basit bir ne denir metinle ifade edilebilecek bir şey belki ama işte şu şu kadar oldu, bu bu kadar oldu. Ben şunu merak ettim. Videolarda ara ara bahsediyorum. Ben aktif avukatlık yapmıyorum ve 2022 yılının başında bıraktım. Ocak ayındaydı sanırım bıraktım yapmayı. Öncesinde de 2 yıl kadar gayet aktif bir şekilde avukatlık yaptım. O dönemde de birçok yeni avukat gibi yoğun bir şekilde CMK yapıyordum. O yüzden şunu merak ettim. Yani bu yeni tarifeye ilişkin duyuruları görünce %40 oranında zam yapıldığını gördüm. Dedim ki iyi zam yapılmış. Çünkü yani mevcut işte asgari ücrete yapılan zam belli. Birçok şey yapılan zam belli aslında. Ya da özel sektördeki maaşlara yapılan zamlar. %40 çok iyi bir oran gibi göründü bana. Ama sonrasında şunu merak ettim. Acaba benim bıraktığım döneme göre gerçekten bir artış var mı? Yoksa e, aslında hani %40 yapıldı ama çok büyük bir fark olmaya da bilir. Önceki yıl çok düşüktür ya da nasıl ifade edilir? Düşük bir şey yani büyük oranda zam yapsanız bile çok fazla artış göstermez. Bunu merak ettim. Bunun için de bir inceleme yaptım. Onu birazdan açıklayacağım. Şimdi tarifeye birlikte bakalım. Dediğim gibi şu an ekranda görüyorsunuz. En sıklıkla e, görev gelen konu aslında soruşturma evresinde takip edilen işler. Ben de zaten yaptığım kıyaslamada bunu baz aldım. 3209 TL olmuş. İşte kovuşturmaya ilişkin ücretlendirmeler var. Dediğim gibi %40 oranında zam yapıldı ve 1 Şubat 2025 tarihinden itibaren de geçerli olacak. Çok güzel, güzel bir zam oranı gibi görünüyor. Gerçekten bir artış var mı yok mu? Bunu farklı indeksler üzerinden değerlendirelim istedim. Şöyle söyleyeyim, ben tabii ki işte bir finansçıların alanıdır sanırım. Kimin alanıdır onu dahi tam olarak bilmiyorum. Bu işte ne kadar arttı ya da alım gücü şu bu bir sürü faktör vardır eminim bunu değerlendirirken ama ben çok basit net bir vatandaş bakış açısıyla asgari ücrete oranlamak istedim. Burada altını da şurada açtım ama altına ilişkin net bir şey nasıl ifade edeyim? Her yıl aynı tarihten altını yakalamak uğraştırıcı olacaktı benim için. O yüzden ben asgari ücreti baz aldım ve ChatGPT yardımıyla şöyle bir tablo yaptım.
2021'den başladım incelemeye. Bu arada şöyle bir grafik de vardı Barolar Birliği'nin paylaştığı. İşte neydi, ne oldu aynen 2024'te neydi, şu anda ne, artış oranı ne? Dediğim gibi hepsinde yaklaşık %40 artış var. Dediğimizden çok da farklı değil. Çok güzel görünüyor bu tablo ama işin aslına baktığımız zaman yani ben avukatlığı 2021 yılında bıraktığım için oradan aldım. Pardon, 2022'de bıraktım ama Ocak ayıydı ve 2022 yılını çok deneyimlemedim. Ama 2021 yılında hatırlıyorum, bana ortalama 3-4 dosya geliyordu sanırım, özellikle soruşturmada. Kovuşturma çok yoğun gelmiyordu ve fena olmayan bir gelir sağlıyordum. Üzerine biraz da kendi yaptığım özel işlerle de, yani çok yoğun olmayan bir çalışmayla ve böyle çok fazla işte görünür olmayacak bir şekilde işte home office'tim, çok fazla bir yerlere girip çıkmadım. Avukatlık biraz bunları gerektiriyor bence, kendinizi göstermeniz gerekiyor. Ona rağmen o dönemin asgari ücretine yakın bir gelir, hatta çoğu ay üzerine çıktığım dönemler oluyordu. Benim psikolojik sınırım asgari ücret. Yani asgari ücret kazanabilirsem gayet güzel bir işim o ay. Böyle bir avukatlığın da stresidir bu serbest avukatlık. Videomda da bahsetmiştim. Bir sonraki ay ne geleceğini bilmiyorsunuz ama ben işte o içinde bulunduğumuz ayda asgari ücreti aştığım zaman kendimi iyi hissediyordum. İyi bir kazanç elde etmiş olarak hissediyordum. O yüzden bu kıyaslamada da asgari ücreti baz aldım. Bu arada dediğim gibi ChatGPT'den yararlandım. Size bununla ilgili de bir video hazırlamıştım hatırlarsanız. Şimdi de böyle ChatGPT'yi çok basit sorularla yönlendirerek bu şekilde hesaplamalar yaptırdım, bir şeyler yaptırdım. Sonra tablolaştırmasını istedim ama hatalar yaptı. Onları da göstereyim. Şurada işte CMK soruşturma ücretini falan yanlış aldı. O yüzden ChatGPT'yi her adımda kontrol etmek gerekiyor. Aklınızda olsun. Onları tek tek elle eklettirdim. Ama hesabı yine o yaptı. Şimdi bakıyoruz. 2021 yılında net asgari ücret 2825 liraymış ve CMK soruşturma evresi ücreti de 499 TL'ymiş. Bazılarına küsuratları yazmamış olabilirim. Affedin, çok büyük fark yaratmıyorlar zaten. Şunu hesaplamasını istedim ChatGPT'den. O ay için kaç dosya alınması gerekir asgari ücrete ulaşmak için, CMK soruşturma evresinden kaç dosya gelmeli? 2021 yılında, yani benim avukatlık yaptığım, aktif olarak avukatlık yaptığım dönemde gördüğünüz üzere yaklaşık aldığınız zaman aslında şeyi aşıyorsunuz. Ya tabii bunun içine şey de giriyor, vergisi, algısı, vırtı zırtı, o değer düşüyor belki ama bir baz olsun istedim. Yani bir şeyi bilelim ne kazanmamız gerekiyor. O yüzden direkt bu şekilde 6 dosya almamız yeterli gibi düşünebiliriz bence. O zaman asgarinin üzerine çıkıyoruz.
2025 yılına geldiğimizde aradaki değişimlere de bakarız ama 2025 yılına, yani bugüne geldiğimizde %40 zam yapıldı denilen oranın aslında düşmüş olduğunu görüyoruz. Yani bugün bir avukat net asgari ücret kazanabilmek için, yani 22.104 lira kazanabilmek için ne yapması gerekiyor? 7 tane CMK dosyası alması gerekiyor ve benim tahminim şu yönde, yanlışsam düzeltin, aktif avukatlık yapanlar bunları daha iyi takip ediyordur, değerlendiriyordur ama avukat sayısı da gittikçe arttı ve genellikle çok da benim bıraktığım dönemden daha iyi durumda olmadığına ilişkin şeyler duyuyorum. Yani aslında 2021 yılındaki 6 dosya alabilmekle 2025 yılındaki 7 dosya alabilmek de aynı. Hani zaten negatifti ama ne bileyim belki de 2021 yılında 10 dosya almaya bedel bir negatiflikte. O yüzden aslında yapılanın bir artış değil de bir azalma olduğunu söyleyebiliriz bence. Diğer yıllara baktığımızda mesela 2022 yılında bu oran 6.55 olarak hesaplanmış. Yani yine 7 dosya diyebiliriz. 2023 yılında tekrar 6 dosyaya düşmüş. 2024'te 8'e çıkmış. Ama burada şunu da belirtmek istiyorum. Hatırlarsanız sanırım 2022 ve 2023 yıllarındaydı. Asgari ücrete iki kez zam geldi. Ben burada Ocak aylarını baz alarak bir hesaplama yaptım. Yani 2023 ve 2022 yıllarında aslında yıl içinde de bir düşüş oldu. Yani asgari ücret artarken CMK tarifesi sabit kaldı. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani böyle bir içerik oluşturma nedenim birazcık aslında e, bu konuya dikkat çekmek. Yani bu CMK tarifesi aslında uzun zamandır artış göstermiyor. Aksine gittikçe gittikçe düşüyor. Ve bu sadece asgari ücret baz alınarak yapılmış bir değerlendirme. E, işte alım gücüdür, odur budur ya da ne bileyim vergisel yükümlülüklerde değişiklik olduğunu bilmiyorum. Bunlar da baz alındığında belki durum daha da zorlaştı. Bunun için biz avukatlar ne yapabiliriz? Bireysel olarak pek bir şey elimizden gelmiyor. Zaten bunun mağduru durumundayız aslında. Ama barolar birçok şey yapabilir bence ve harekete geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada yapılan iş özel vekaletle yapılan işten çok da farklı değil. Benim kişisel deneyimim o şekildeydi. Hiçbir zaman bu dosya bana zaten CMK'dan geldi deyip bir dosyayı savsaklamadım. Eminim meslektaşlarımız da öyle yapıyordur, yapmaya çalışıyordur. Ve bu işin değeri de normal bir avukatlık ücretinden daha az olmamalı diye düşünüyorum. Tabii ki farklı durumlar var. Bakanlık tarafından karşılanıyor, bütçe hesaplamaları yapılıyor. Birçok birçok durum var ama yine de bunu vurgulamak istedim. Bu konuyla ilgili bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz. Biraz da belki üzerine konuşuruz diye düşündüm yorum kısmında. Çünkü sizlerin ne düşündüğünü merak ediyorum. Ben yani uzun zamandır bu işleri yapmıyorum. Piyasada aktif değilim diyebilirim ambiyane tabirle. O yüzden mevcut durum nedir? Sizlerin düşünceleri neler? Bugün avukatlık yapacak olan biri için benim bıraktığım yerden sadece CMK açısından bakacak olursak daha zorlu bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Bu konuya dikkat çekmek istedim. O yüzden böyle bir video oluşturdum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.